Buyurun çaylar.
Ay çok makbule geçti yani.
Sen bir tanesin, bir tane.
Çok makbule geçti, sağ ol.
Şeker de var.
Çok güzelmiş. Çok sağ ol.
Yalnız börek gerçekten harika.
Lütfü Usta'dan değil mi?
Ya Çukurova'da Lütfü'den başka yerde börek yenir mi Gül abla ha?
Aman bu da nerede ne yenir her şeyi biliyor.
He biliyorum tabii.
Arkadaşlar, börek de Lütfü.
Hı.
Bilmeyenler öğrensin artık bunları ya.
Tamam öğrendim.
Size diyoruz Müjgan Hanım.
Ay lütfen laf çakmayın Aykut Bey. Müjgan Hanım üç günde Adanalı oldu bile bence.
Bana çakıyor lafı.
Dün gece de kebapçıdaymışsınız, duyduk.
Ay sizden de hiçbir şey saklanmıyor İnci Hanım.
Oo, biz siz mi gittin kebapçıya?
Biz siz tabii. Hem de kimle bilin.
Kimle?
Size ne ayol? Rahat bıraksanız da kıza.
Yılmaz Bey'le.
Yılmaz kim ya?
Canım yok mu şu Cihan Pamuk işletmelerinin sahibi? Geçen gün biz kebapçıdayken gelmişlerdi yani.
Ha şu Fethiye'yle gelen.
Bildim.
Oo, ateş bacayı sarmış galiba Müjgan Hanım. Ha?
Aman, aman yani. Utanmam falan mı gerekiyor şu an yani?
Sen bakma onlara, boş ver.
Yalnız helal olsun. Hiç de kıvırmıyor ha.
Yalnız kebapçıda büyük kavga çıkmış diye duydum.
Aa, kavga mı? Ne kavgası ya?
Ay yok canım, öyle büyük kavga falan öyle bir şey yok. Sarhoşun biri geldi laf attı. Bu da böyle dayanamadı, girişti falan adama yani.
Girişti. Yalnız helal olsun. Sevdim ben bu Yılmaz Bey'i.
Cengaveri fena haşlat etmiş.
Cengaver kim ya?
Şu Demir Yaman'ın arkadaşı yok mu? Şu, ya şu Yamanlar yok mu o işte?
Hı.
Ha şu uçak kullanan adam.
Hayır.
Onu mu dövmüş?
Hayır ya. Uçak kullanan Demir Yaman.
Ha.
Yılmaz bu Demir'in en yakın arkadaşı Cengaver'i dövmüş.
Ha.
Aman iyi yapmış yani. O da laf atmasaymış.
<laughs> Ya İnci çok kötü
olsun.
Artık eniştemizdir diyorsun yani.
Vallahi bilmiyorum. Benden yana bir mesele yok.
Ay yok canım, daha bir durun o kadardı yani. Ay siz her şey ama böyle şey yaşıyorsunuz daha ortada.
Sen bakma onlara.
Bir kızardı ya. Neyse börek yiyelim.
Hadi hadi soğutmayın hadi.
Ye.
Eczaneden bunu al. Sabah akşam sür.
Allah razı olsun doktor bey.
On gün sonra yine göreceğim. Yaraların üstünü kapatma, kurumaz.
Allah razı olsun doktor bey. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Ne oluyor yine Şermin?
Dediğim oldu işte. Bugün altın gününde rezil rüsva oldum.
Sebep?
Bir de soruyor musun Sabahattin? Evi terk ettiğini duymayan kalmamış. Herkesin dilindeyiz.
Ne istiyorsun benden Şermin?
Eve dön.
Anlamadım.
Eve geri dön. Herkese yok öyle bir şey dedikodu dedim. Daha fazla rezil olmadan dön işte.
Başka?
Başka ne?
Başka yapmam gereken bir şey varsa onu da söyle. Ona göre hareket edeyim.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Evet Şermin, seninle dalga geçiyorum.
Koskoca Şerafettin Yaman'ın kızı Çukurova'nın bütün kalburüstü kadınlarına rezil oluyor. Sen dalga geç.
Boşuna nefesini tüketme Şermin. Hadi. Meşgul etme beni, işim gücüm var.
Sabahattin, illa yalvarayım mı?
Şermin dönmeyeceğim, bitti.
Ha ne olursun. İnsan içine çıkacak yüzüm kalmadı.
Şermin çık git. Rahat bırak beni, çık git. Hadi çık git.
Evet, torununuzun sonuçları gayet iyi. Sabahattin abi iyi misin?
İyiyim Müjgan'cığım, gel.
Ben Şermin Hanım'ı gördüm şimdi çıkarken de. Sizin evde işler biraz tatsız herhalde. Tamam. Ee, şimdi ben çıkayım, sen yalnız kal ama bir şey olursa bana seslen, olur mu?
Sağ ol Müjgan.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.